İki kişilik yurt turuna hoş geldiniz. Bu sefer B on üç yurt turu çekeceğim. Ben de ilk sene geldiğimde burada kalmıştım ve bu yeni yapılan bir yurt olduğu için birazcık eski yurtlardan farklılıkları var. Onlardan da bahsedeceğim. Öncelikle kapıdan ilk girdiğimizde böyle yan yana iki tane dolap karşılıyor bizi. Dolapların içini hemen gösterelim. Aslında dört kişiliklerle vesaire hep aynı. Burası geniş bayağı, askılık var. Burada bir tane aynamız var. Bunlar yine yeni dolaplar olduğu için çekmeceleri falan çok daha iyi ve rahat açılıyor. Çünkü eskileri bazen tutukluk yapabiliyor demiştim. Daha sonra odanın asıl kısmına geldiğimizde masamız bayağı geniş. Her şeyinizi koyarsınız, hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Bir tane komodin var, yatak vesaire. Buralar öbür yurtlarla aynı. üç dört kişilik kısımlarla. Buradaki sandalyeyi sabitlememişler. Sanki bunlar sabitli değil ama ticket açıp sabitleyebiliyorsunuz. Ben kaldığım zaman böyle perde yoktu. Güneşlik yapmışlar. Buradan çok fazla güneş alıyor diye. Herkes için ayrı şöyle bir askılığımız da var. Herkes için ayrı bir askılık var. Bir de B on üçte normalde özellikle benim kaldığım odada bu yatak kısmı böyle değildi de şöyleydi. Böyle olunca oda bayağı bir küçülüyordu. Yani hiçbir alan kalmıyordu aslında burada. Böyle çok daha geniş ve normalde iki kişilikler aslında böyle birbirine paralel bakıyor. Ee, bu odayı öyle yapmışlar. Birkaç oda da yine böyle yatay duruyor. Ama normalde böyle değil yani B on üçtekiler böyle. Artık size hangisi denk gelirse. B on üçte farklılık olarak şöyle bir şey var. Normalde prizler, fişler altta, masa altında. B on üçte şu ara kısımda. Bu güzel bir şey. Daha güzel. Çok daha rahat. Üçlü priz çok daha rahat uzanıyor. Bunda da e, şu kısımda kenarda kalıyor. İşte normalde bu tarafa baktığı için muhtemelen. Çünkü bu tarafa baktığında te-, tekrardan bu kısım ortaya denk geliyor. Bir de B on üçte şöyle bir şey var. Bunların yatay durmasının sebebi şuradaki kapıdan dolayı kaynaklanıyor. Yandaki oda ile aranızda ortak bir kapı var ve gerçekten ses geçiriyor bu odalar. Bu yüzden bir tık aslında dört kişilikte kalıyor gibi hissediyorsunuz burada kalırken. Ama benim kaldığım sene çok şanslıydım ve yan odakilerle arkadaş olmuştuk. Bu yüzden hani bayağı orada aradan böyle birbirimize seslenip sohbet falan ediyorduk yani. Keyifli geçiyordu bizim için. Ama eğer yandaki taraf çok gürültülü biri denk geldiyse size o zaman gerçekten sıkıntı çıkabiliyor. Bununla alakalı çok fazla sıkıntı yaşayan arkadaşlarım olmuştu benim. Daha sonra banyoya gelelim. Banyosu çok güzel buranın. Çünkü yeni yapıldığı için her şey daha modern böyle. Yerdeki işte artık ne diyeyim parke mi, karo mu ne derseniz. Daha modern, daha geniş. Özellikle banyonun içi vesaire. Ee, burada yine duş başlıkları çıkmıyor. Öbür yurtlardaki gibi.
Onun dışında modern olması gayet güzel bir yurt için. Bir de e, normalde dolaplar böyle ayrı duvara yapışık bir şekilde oluyor. Ya burada oluyor ya burada oluyor. B on üçte dolaplar lavabonun altında bir dolap kapağı var. Bence bu daha pratik yani böyle çıkıp gelmesi. Buranın modern olması gerçekten en güzel yanı bence. B on üçün en güzel yanı. Parkeler de burada daha farklı. Öbür iki kişiliklerde parkeler vesaire de daha farklı. Bir de bilmiyorum çok farklı mı, fark eder mi ama buradaki kapılar pistonlu. Yani böyle kapıyı açık bıraktığınızda açık kalmıyor. Direkt kapanıyor arkanızdan. Öbürlerine böyle açık bırakabiliyorsunuz. Bu da böyle bir fark. Bilerek mi yaptılar bilmiyorum. Bu yurtta öbür yurtlardan tamamen farklı olan bir özellik asansör var. Ve bu gerçekten çok güzel bir şey. Çünkü her gün üçüncü katta kaldığınızda, ben üçüncü kattaydım mesela, sürekli çıkması imkansız bir şey. Özellikle buzdolabı taşıyor insanlar vesaire. Eksi birinci katta mutfak ve çamaşırhane bulunuyor. Normalde eksi birinci kat diye bir şey yok. Sadece giriş kat var. Öbürlerinin hepsi giriş katta bulunuyor. Öbür yurtlarda her giriş katta study room'lar bulunuyordu. Buralar boş odalar oluyordu. İşte insanlar ders çalışıyordu vesaire. Yurt eksiksizliğinden dolayı orayı oda yaptılar. B on üçte normalde öyle bir şey yoktu. Sadece en giriş katta study room var. Orayı çevirmiyorlar. Öbür yurtlarda gene giriş katta bir tane büyük study room var. Yani her binada bir tane var gibi düşünebilirsiniz. Eskiden daha fazlaydı ama çevirdiler. O yurt odaları da iki kişilik oldu çevirdikleri ama bunun gibi olmayacak. Çok daha farklı onlar. Çok daha geniş. Görürsem çekmek isterim. Çok daha geniş orası. Biraz daha şey gibi. Herkesin sen kendi ayrı odası varmış gibi. Banyosu ayrı ortak alandaymış gibi. Çok daha farklı yani. Ama iki kişilik yazdığınızda orası da çıkabiliyor. Hani belli değil. Şansa tamamen. Bu şekilde B on üç e, yeni bir yurt olduğu için güzel yanı da var, kötü yanları da var. Ama ben burada kalmaktan zevk almışım gerçekten. Bence çok güzeldi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.